أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا سيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا ضلال فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Lillezine bulunanlar için ahsenu ihsanda, nasıl bir ihsanda? Ahsenul husna, daha güzeli. Ve ziyadetun ve daha fazlası vardır. Ve la yerhaku ne sarar vucuhehum yüzlerini katarun bir karartı ve la zilleh ne bir zillet. Ulaike işte ashabu halkıdırlar. El cenneti cennetin hum onlar fiha orada halidun daimidirler. İhsanda bulunanlar için daha güzeli ve daha fazlası vardır. Yüzlerini ne bir karartı sarar ne de bir zillet. İşte onlar cennetin halkıdırlar. Orada daimidirler. وَالَّذ۪ينَ ve olanlar ise kesebu kazanmış sayyiati kesebu sayyiati kötülükler cezâ'u karşılığı seyyiyetin her bir kötülüğün bimisliha kendi misliyledir. Ve tarhakuhum ve bunları kaplar, ne kaplar? Zilletun bir zillet kaplar. Malehum onlara bir kimse de yoktur. Onlara bir kimse de yoktur. Neden? Minallahi Allah'tan min asim. Kurtaracak, onları bundan kurtaracak kimse de yoktur. Keennema gibidir. Ahşiyat bürünmüş gibidir. Uhşiyet bürünmüş gibidir. Vucuhuhum yüzleri kıta'an parçalarına. Minelleyli bir gecenin muzlimen karanlık. Ulaike işte bunlar ashab-ı halkıdırlar. Nari ateşin halkıdırlar. Hum onlar fiha orada halidun daimidirler. Ve kötülükler kazanmış olanlar ise her bir kötülüğün karşılığında kendi misliyledir ve bunları bir zillet kaplar. Onları Allah'tan kurtaracak bir kimse de yoktur. Yüzleri karanlık bir gecenin parçalarına bürünmüş gibidir. İşte bunlar ateşin halkıdırlar. Onlar orada daimidirler.
Ve yevme o gün nahşuruhum bir araya toplayacağız. Hum onları cemi'an tümünü hepsini. Sümme sonra nekulu diyeceğiz. Lillezine o kimselere, o ortak koşanlara, eşreku şirk koşanlara diyeceğiz ki mekânekum yerinizden ayırmayınız. Yerinizden ayrılmayınız. Entum siz de ve eşrakakum ve şurekaukum. Entum siz de ve şurekaukum şirk koştuklarınız da yerinizden ayrılmayınız. Fezeyyelna artık açmışızdır. Beynehum onların arasını ve kâle derler ki şurekauhum şirk koştukları ma değildiniz kuntum siz iyyana bize ta'budun ibadet ediyor. Ve o gün onların tümünü bir araya toplayacağız. Sonra şirk koşanlara yeryüzünden yerinizden artık ayrılmayınız. Siz de şirk koştuklarınızda diyeceğiz artık onların arasını açmışızdır. Şirk koştukları derler ki siz bize ibadet ediyor değildiniz. Fekafa yeter billahi Allah şehiden şahit olarak beynena bizimle aramızda ve beynekum sizin aranızda, bizimle sizin aranızda inne şüphesiz kunna in kunna eğer şüphesiz kunna biz idik an ibadetikum sizin ibadetinizden legafilin habersizdik. Bizimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. Şüphesiz biz sizin ibadetinizden habersizdik. Siz kendiniz bize tapıyordunuz. Ya. Hünalike işte orada teblu yaptıklarıyla imtihana çekilmiş olacak kullu her nefsin her nefis. Ma eslefet önceden varuddu döndürülecekler ilallahi Allah'a mevlahum onlar mevlaları el hakkı gerçek olan mevlalarına döndürülecekler. Ve dalle kaybolup uzaklaşacaklar anhum kendilerinden ma kanu Yeftarun makanu oldular. Yeftarun uydurdukları kendilerinden kaybolup uzaklaşacaklar. İşte orada her nefis önceden yaptıklarıyla imtihana çekilmiş olacak ve onlar gerçek Mevlaları olan Allah'a döndürülecekler. Uydurdukları da kendilerinden kaybolup uzaklaşacaklardır. Yukarıdaki ayetler Allah'ı bırakıp putlara tapınanların kıyamet gününde putlarıyla bir araya getirilecekleri ve putların konuşturulacakları haber verildi. Sonra da putların kendilerine ibadet edildiklerinin farkında bile olmadıklarını açıklayarak şahit olarak Allah'ın yeterli olduğunu söyleyecekleri açıklandı. Böylece her şeyin eninde sonunda Allah'a döndürüleceği belirtilerek inkarcıların iyi düşünmelerine işaret edildi. Evet değerli kardeşlerim, Kur'an'ı okudukça sanki Rabbimizle konuşuyoruz. Ki gerçekten de öyledir. Kul de ki, men kimdir? Yerzukukum, size rızık veren kimdir? Nerede? Mines semai, gökten, vel ardi ve yerden. Emmen kimdir yemliku malik olan sem'a kulaklara vel ebsara gözlere. Ve men kimdir yuhricu çıkaran el hayyi, hayye diriyi nereden çıkaran? Minel meyyiti ölüden çıkaran. Ve yuhricu çıkaran el meyyite ölüyü nereden? Minel hayyi diriden çıkaran. Ve men kimdir yudabbiru yöneten el emru işleri yerli yerince yöneten. Feseyekulune onlar diyeceklerdir ki Allahu Allah Celle Celaluhu. Fekul öyleyse de ki efela tettekun, de ki siz gökten ve yerden size rızık veren kimdir? Size gökten ve yerden rızık veren kimdir? Kulaklara ve gözlere malik olan kimdir? Ölüden diriyi çıkaran ve diriden ölüyü çıkaran kimdir? İşleri yerli yerince yöneten kimdir? Onlar Allah'tır diyeceklerdir. Öyleyse de ki sakınmayacak mısınız? O Allah'tan korkmayacak mısınız?
Fezalikum işte budur. Allahu Allah Rabbukum Rabbiniz olan el hakku gerçek. Femâze artık ne var ba'de sonra el hakkı haktan illa başka dalal sapıklıktan. Fe innema o halde nasıl hala tusrafune çevriliyorsunuz? İşte gerçek Rabbiniz olan Allah budur. Artık haktan sonra sapıklıktan başka ne var? O halde nasıl hala çevriliyorsunuz? Kezalike böylece. Kezalike böylece hakkat gerçekleştirmiştir ki kelimetun sözü Rabbike Rabbinin ala üzerinde ellezine kimseler fasaku o fasık innehum şüphesiz ki onlar la yu'minune iman etmezler. Böylece Rabbinin sözü o fasıklar üzerinde gerçekleşmiştir ki onlar şüphesiz iman etmezler. Yukarıdaki ayetler insan aklını harekete geçirmek ve hilkatındaki yani yaratılışındaki azizliğini bildirmek için ilahi kudrete dalalet eden belgeler sıralandı. Aklını, idrakini, gerçeği bulup aramada kullanmayanların elin bir sonunun sonucun beklediği haber verildi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.